Alkışlar geliyor takımlarımıza.
Ve Dimitri Zubov'un çalan düdüğü, 90 dakikalık mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz milli takımımıza. Kaptırılan bir top. Uğur ceza alanı içerisinde. Uğur kesti, çıkardı dışarıya doğru ama hiç kimse yok o noktada.
Oyunun yönü sol taraf. Gula sol tarafta atak geliştirmeye çalışıyor. Uzun gönderdi savunma arkasında offside yok. Ceza sahası içerisinde o noktada bakıyorum Norbert'ti ama savunma topu uzaklaştırıyor.
Serhan uzun gönderdi. Ceza alanı içerisinde Uğur yerden vurdu. Kaleci Tamas. Kalabalık ceza alanı içerisi arka direğe doğru kafa vuruşu Serhan'dan dışarıya gidiyor. Uğur'a, Uğur geriye döndü. Tekrar İbrahim Çıdamlı ile paslaştı. İbrahim Çıdamlı direkt kaleyi denedi ama Halil Turan'ın da olduğu noktada top dışarıya çıktı.
Heyecan yok.
Evet.
Çok fazla takımımızda destek yok. Karşılaşmayı izliyorlar. Tansel Ekingen şimdi içeriye Ertaç. Ceza sahası içerisinde açılan top Uğur Gök. Gol pozisyonu kaleci Tamas.
Futbolunu tercih ettiğini görüyoruz bu dakikalarda ama bizim
İşte o pozisyonlardan bir tanesi Tansel Ekingen şut dışarıya. Adil Uçar şimdi savunma arkası düşündü. Ertaç göğsüyle indirdi. Ertaç rakiplerinden sıyrılmaya çalışıyor. Ertaç bir vuruş savunmaya çarpıp dışarıya gidiyor. Adil Uçar içeriye ortası. Gula. Ertaç bir vuruş kaleci Tamas. İkinci pozisyon o noktada Robert uzaklaştırıyor. Baskısı var dediğim anda da maçın hakemi Dimitri Zubov ilk 45 dakikayı bitiriyor. İlk 45 dakika sonucu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Takımı 0, Karpatalya 0.
Köşe atışı kullanıldı. Gelişine vuruş Uğur'dan dışarıya gidiyor.
Yaşınses rakibin üzerine doğru gitti. İçeriye baktı. Şimdi topla dribling halinde kaleye baktı. Yaşınses sert bir vuruş dışarıya. Takım kaptanı maçta tek sarı kartı gören isim Gula ceza sahasına doğru yaptı ortasını. Seken top bir vuruş dışarıya gidiyor. Milli takımımızda Adil, Karpatalya'da Christian uzun taç atışları kullanan isimler. Christian yine uzun bir taç atışı ceza sahası içerisinde kafayla karşılayan Salih Say. Gula sert bir vuruş Serhan Önet, seken top dışarıya gidiyor.
Sol tarafta Salih Güvensoy. Salih ortasını yaptı ama ortasında ceza alanı içerisinde atak devam ediyor. Geriye doğru çıkarıldı Kasım. Kasım vurdu, direkten döndü. Kasım vurdu, direkten döndü. Atak devam ediyor. Savunma kademede savunma çıkarıyor o noktada. Devam ettiriyor milli takımımız Mustafa Yaşınses. Şimdi ceza alanına ortaladı Halil. Halil ceza alanı içerisinde. Dışarıya gidiyor top. Salih'in önüne doğru. Salih rakibinden kaptı topu Salih. Salih önünde boş bir alan var. Salih şimdi verdi pasını. Savunmada İsvan kademede uzaklaştırıyor. Ceza alanına Mustafa Yaşınses'e gelmedi top. Efe'nin arasında kaldı. Dönerek vuruş. Dışarıya gidiyor Mustafa Yaşınses. Mustafa Yaşınses pasını verdi. Ancak geriye doğru geliyor top. O noktada da Christian müdahale ediyor. Christian'ın pasında hareketlenen Tibor. Tibor offside yok. Tibor. Tibor vurdu. Yandan dışarıya gidiyor.
Kenan Özhan dikine tek top Mustafa Yaşınses. Şimdi Salih Güvensoy. Mustafa top istedi. Kenan Özhan içeride. Kenan topla buluştu. Tek top Mustafa Yaşınses. Gol pozisyonu. Mustafa vuruşu dışarıya. Ceza sahası içerisi kalabalık, hareketli. Adil Uçar taç atışını uzun kullandı. Serhan Önet topa yükseklik kazandırdı. Seken top indiği noktada Kasım Tahman. Kasım Tahman açılan top bir vuruş ve gol! Mustafa Yaşınses attı 89. dakikada. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Takımı 1-0 öne geçiyor. Beklediğimiz, istediğimiz gol Mustafa Yaşınses'ten geldi. 3 dakika önce yapamadığını şimdi yaptı ve topu ağlara gönderdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Takımı Karpatalya karşısında 1-0 öne geçiyor.
Kez bu gole ortak oldu. Bu golde pay sahibi oldu. Umarız ki bundan sonraki maçlarda da böylesi kalabalığı birlikte görürüz, birlikte izleriz sahalarımızda.
Şimdi Kasım Tahman gol pozisyonu içeriye. Şimdi Kenan vuruş üstten dışarıya. Taç atışını Çağrı Kral kullanacak. Dediğim anda da maçın hakemi Dimitri Zubov 90 dakikayı bitiriyor ve maçın sonucu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Takımı 1, Karpatalya 0.